Bu ülkemizde de var, tüm dünyada bu saydığımız savaş ve kriz bölgelerinde, tabii afetlerin yaşandığı bölgelerde de var. Bu çocuklarımız annesiz, babasız ya da hiç akrabası da kalmıyor. Böyle bir ortada kalıyorlar. Bunları çalıyorlar. Güya yardım edeceğiz adı altında. Ve on, sonra o çocukları götürüp oradan organlarını alıyorlar. Ya o şekilde bırakıyorlar çocukları ya da öldürüyorlar. Ya hayat boyunca böyle sakat yaşıyorlar çocuklar ya da ölüp gidiyorlar. Dolayısıyla biz Müslümanlar olarak bu yetim çocuklara sahip çıkmalıyız. Organ mafyasına karşı da yaptığımız yardımlarla, yetimhanelerle, yetimlere sponsorluk olmakla, yetimleri gözetmekle biz de bu organ mafyasına ne demiş oluyoruz? Durun, bu çocuklar ümmeti Muhammed'e emanet olan çocuklardır. Biz çocuklarımızı, yetimlerimizi sizlere yedirmeyiz, onları size teslim etmeyiz. Defolun gidin diyerek yardımımızla onları oradan kovmuş oluyoruz.